Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Ocak ayında sıfır otomobillerin liste fiyatlarını sizin için an ve an paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Merak ettiğiniz diğer marka modeller için lütfen videolarımıza göz atın. Orada bütün detaylarıyla arkadaşlar ne kadarlık bir artış, ne kadarlık bir değişiklik var, hepsini net bir şekilde listeyle ay ay görebileceksiniz ve bunlardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle bir liste, böyle bir takip durumu hiçbir yerde yok. Kısa, net ve öz bir şekilde abone olduğunuz için şimdiden teşekkürler. Evet, Egea Sedan'la başlayalım arkadaşlar. Egea Sedan bugün itibariyle fiyatlarını güncelledi. Hem iki bin yirmi üç hem iki bin yirmi dört model olarak liste fiyatlarına yansıdı arkadaşlar. Dilerseniz nasıl bir fark var hep beraber bakalım. Sedan'da arkadaşlar iki bin yirmi üç modeller Aralık'tan Ocak ayına Egea Sedan'da tüm modellerinde on altı model var Egea Sedan'da, hepsinde arkadaşlar yirmi bin liralık bir zam var. Yani makul bir zam. Diğer firmaların iki yüz bin liraya kadar, yani ortalama elli bin lirayla yüz bin lira arasında zam yaptı ama yüz elli iki yüze kadar yapanlar da var. Bakacak olursak yerli malı milli malı gibi denilebilir. Çünkü yirmi bin gerçekten makul bir rakam. Piyasalarda domine edeceğe benziyor bu ay. Ve arkadaşlar aynı aracın iki bin yirmi dört modeli de çıktı. Sedan'ın hem iki bin yirmi üç hem iki bin yirmi dördü var. iki bin yirmi dört modellerine de baktığımız zaman da arkadaşlar buradan ben size tabloyu koyuyorum zaten, durdurup bakabilirsiniz. yirmi bin lirayla otuz bin lira arasında iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört arasında da zam gayet makul bir şekilde olduğunu gözlemliyoruz. Egea Cross'a baktığımız zaman arkadaşlar Aralık ayından Ocak ayına iki bin yirmi üç modellerde burada da Egea Cross'ta yirmi bin liralık zam var. Onun haricinde bir zam yok. Egea Cross'ta da yine diğer modellerine de baktığımız zaman arkadaşlar bir üç Multijet'lerin bas paketlerinin Urban'lı Street'te olmadığını görüyoruz. iki bin yirmi dört modellere bakıldığı zaman genelde arkadaşlar yine yirmi bin lirayla otuz bin lira arasında Egea Cross'ta da iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dördün arasında zam olduğunu görmekteyiz. Ve son olarak Egea Cross'a bakalım arkadaşlar. Cross Wagon. Egea Cross Wagon'da da yine iki bin yirmi üç modellere Aralık ve Ocak ayından itibaren yirmi bin lira zam yapılmış. iki bin yirmi dört modellerine ise iki bin yirmi üç arasında sadece otuz bin lira arkadaşlar zam olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi fiyat cephesinde son fiyat farklılıkları bu şekilde arkadaşlar. Tüm bunlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.